Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda Muğla Gökova bölgesinde Ali Bey'in e, çiftliğindeyiz. Ali Bey merhaba.
Merhaba.
Ali abi, bu görmüş olduğumuz ağaçlar papaya ağaç kavunlarını biz e, ne zaman dikmiştik? Kaç ay oldu dikeli?
Çay beşinci ayda diktik.
beşinci ayda, Mayıs ayında diktik. Ağaçların boyu, Ali abinin boyu bir yetmiş arkadaşlar bakın. Ağaçların kalınlığına bakın. Açık alanda papaya olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Bakın şu anda çiçekler, bakın çiçek vermeye başlamış. Şuradan bakın. Artık meyveye de geçecek. Ee, Ali abi te- tebrik ediyoruz. Sulamaları, gübrelemelerine bakıyor maşallah. Burada mango, avokado, papaya ağaç kavunu ve kenarlarda da e, tel kenarlarında da pasiflora çarkıfelek yaptı. Gerçekten Gökova'nın en büyük güzel bahçelerinden bir tanesini oluşturdu. E, Kaptan Tarım'ı izlemeye devam edin. Fidanlarımız bakın burada mango fidanları. Ali abi mangoyu da bir göstersene nasıl olmuş bir bakalım mangoyu da. Papayayı gördük. Şöyle bir üstten bir bakım yapalım.
Mango da.
Arkadaşlar mangolardaki gelişmeye bakın. İşte açık alanda mango oluyor mu? Evet arkadaşlar, çok güzel bir gelişme var şu anda mangoda. Kafasını kesmiş olmamıza rağmen mango şu anda yapraklanma devam ediyor. Gelişim devam ediyor. Ee, kış ayını atlattığı zaman artık ağaçlar tamamen kendini kurtarmış olacak. Ee, burada yaklaşık beş yüz civarında avokadomuz, yüz civarında mangomuz bulunmakta. Çeşitli ağaçlarla beraber altı yüz yedi yüz civarında e, ürünlerimiz, yedi yüz civarında ürünümüz mevcuttur. Bizlere ulaştığınız takdirde Kaptan Tarım'dan sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan e, bu fidanlardan bizlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın üstten çıkmaya başlamış Ali abi. Maşallah. Büyüme güzel. Avokadolara da bakalım Ali abi. Ee, arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Özellikle bu fidanları görmek istiyorsanız, bu bahçeleri görmek istiyorsanız kesinlikle e, bizim YouTube kanalımıza, Kaptan Tarım YouTube kanalına abone olun. Arkadaşlar avokadodaki canlılığa bakın. Şöyle gösteriyorum bakın filenin içinden. sıfır yetmiş beş tül çekiyoruz bunun içerisine. Bakın gördüğünüz gibi avokadolar canlı. Güneşten koruyoruz bu şekilde. Ali abi çok güzel çıtalamaya da yapmış. Tüllemeyi de yapmış. Güneşe, güneşten hiç zarar görmüyor. Şuna da bir bakalım. Aç bakalım Ali abi. Evet arkadaşlar bakın. Avokado dikeceksiniz, bunu yapmanız lazım. Başka türlü bakın. Şu yeşilliği, şu korumayı sağlayamazsınız. Hem rüzgardan, hem güneşten, hem poyrazdan, hem soğuktan korumuş oluyorsunuz. Kaptan Tarım'a ulaşın. Fidanlarınızı en güzel şekilde alın. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinizi YouTube kanalımıza bekliyoruz. Bizleri, videolarımızı beğenmenizi istiyoruz. Sizlere daha nice büyük bahçeler göstereceğiz inşallah.